Yılmadan, usanmadan meydan okuyacaksın. Yürü aşkı gönlünde sar ki yıllar utansın. Bugün anlamıyorsan yarın anlayacaksın. En kuvvetli hışmınla vur ki kullar utansın. Benlik sarmış dünyayı efkarlı sabahında. Zalimler uçağa kalkmış mazlumların ahında. Bir mukaddes duanın bin türlü günahında affeden adaleti sor ki diller, diller utansın. Kırılırsa kırılsın, dayanmasın yürekler. Çığlık çığlığa neden yeni doğan bebekler? Hangi yerde sükunet, hangi şafakta renkler? Hicret noktasındayım. Dur ki yollar utansın. Ayrıyım nakışıdan, boncuğundan tülünden. Alıp götürse beni, tutsam yarın elinden. Kimseler anlamıyor hiç kimsenin halinden. Atı dağlara doğru sür ki dağlar utansın. Bir yudum hasretteyim, çatlamış susuzluktan. Dudaklar yanana dek divaneyim yokluktan. Ellerimle tuttuğum güneş kayar boşluktan. Sen, sen ummanı deryasın. Var ki seller, seller utansın.